Burası kadınlarla ilgili proje.
Patron müsaade ederseniz.
Evet.
Bayanlar geri gelir misiniz?
Çekiyorsunuz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet, buyurun. Buyurun şimdi sergimizi e, anlatalım arkadaşlar.
Altta kim çalıştı?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Bunu Maraşlı olarak yaptığımız güzel yazı değil mi hocam?
E, yaklaşık iki yıldır bu mahallede e, merkezimiz mevcut. Merkezimiz G A P İdaresi'ne bağlı, çok amaçlı toplum merkezi. E, yıl boyunca e, yaptığımız aslında faaliyetlerin gösterişi diyebilirim. Yani burada gerçekten e, çok fazla kurslar açıldı. Yaklaşık yıl içerisinde üç yüz kadın buradan faydalandı düzenli kurslardan. yüz yetmiş yedi çocuk da buradaki programlardan faydalandırıldı. Tabii bunlarla mı yetindik? Hayır değil. Ee, okullarda yine çalışmalarımız oldu. Ee, yine kadınlarla, kadınlara sos, kadınları sosyal aktivitelere katılımlarını sağladık. Bunlardan da yedi bin yedi yüz seksen çocuk faydalandı. bin beş yüz yetmiş kadın da yine aynı şekilde diğer e, aktivitelerden, diğer hizmetlerden faydalandırıldı.
Evet. Peki kadınların buradaki katılımı nasıl? Mahalle büyük bir mahalle, geniş bir mahalle.
Evet, kesinlikle, yani binaya sığdıramıyoruz. Onun için yeni bir bina, daha geniş bir binaya taşına, taşınmayı hedefliyoruz. Sanırım Haziran on beşinden sonra farklı bir binada hizmet göstereceğiz. Çünkü gerçekten hani ihtiyaç çok fazla ve biz bu talepleri karşılamıyoruz. Yani e, fiziki durumundan dolayı muhtemelen <laughs> daha da artacağına inanıyorum.
Peki kurs öncesi kadınların Bakış açısıyla kurs bittikten sonra kadınlarda bir değişik, sosyal değişim var mı? Neler gözlemliyorsunuz?
Kesinlikle ilk geldiklerinde zaten çok çekinerek geliyorlar. Hani nasıl bir yer, nasıl bir merkez diye. İkinci gelişlerinde birazcık daha farklı. O, o tamamıyla e, o e, güven eksikliği gidiyor ve kendine güvenen bir birey geliyor. Buradaki ortamımız çok farklı. Herhangi bir toplum merkezine gerçekten de benzemiyor. Yani Urfa'daki bu e, G A P dergisine bağlı toplum merkezleri çok farklı. Tamamıyla bir aile ortamı var. Yani nasıl kurs görmek istiyorlarsa biz o şekilde onlara veriyoruz. Yerde oturmak istiyorsa yerde oturuyor, masada masada. Gelmek istiyorsa geliyor, işi varsa gelemiyorsa gelmiyor. Tamamen o kadar güzel bir esnek yapımız var ki o kadının burada kendini rahat hissetmesini sağlıyor. Tabii onun dışında burada e, kurslara katılarak küçük çaplı bir gelir elde etmeye başlıyor. Bu, bu da kızın e, evdeki e, evdeki e, bireylerin tutumunu değiştiriyor. Hani bir kere para geldi mi o falan çok güzel bir yer. Hadi senin kardeşin de gelsin. Komşu bunu duyuyor, hadi senin komşun da gelsin. Geniş bir kitle oluşuyor bu sayede.
Girişimci İş Kadınları Derneği olarak iki bin yedi yılında e, kurulduk. iki bin yedi yılından bu yana da Şanlıurfa'da girişimci iş kadınlarının sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Burada da e, çok amaçlı toplum merkezi ile birlikte e, kurs gören otuz tane arkadaşımıza geçtiğimiz Nisan ayında girişimcilik eğitimi verdik dernek olarak. Bugün de burada onların e, sertifikalarını vereceğiz inşallah. Bu arkadaşlarımızın kendi işlerini kurmaları e, yönünde bir çalışma yürütüyoruz. Çünkü e, gerçekten inanılmaz bir cevher var kadınlarımızda. Bunu açığa çıkarmak da belki bizim e, birazcık e, kendilerine destek olmamızda ortaya çıkacak. E, kadınların girişimciliğini son derece önemsiyorum. Çünkü e, kadını ülke ekonomisine katkı sağlamaya e, yönlendirirsek huzurlu aileler e, ortaya çıkacak. Aile huzurlu olunca huzurlu toplum oluşacak ve huzurlu bireyler olacak. Bu nedenle e, girişimciliğin, kadın girişimciliğinin desteklenmesi konusunda biz Girişimci İş Kadınları Derneği olarak e, çok yol e, kat etmekteyiz ve enerji e, sarf ediyoruz. Ve kadınlarımızı girişimcilik konusunda desteklemeye devam edeceğiz.